Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle Şok'ta haftanın fırsatlarına bakacağız. Keyifli seyirler. Banvit piliç salam 850 gram, 65 lira 50 kuruş. Pınar %1 yağlı süt 4 adet 1 litre, 133 lira 90 kuruş. Mis tam yağlı inek peyniri 600 gram, 139 lira. Mis dilimli tam yağlı eritme peyniri 200 gram, 75 lira. Mis tam yağlı tost peynir 500 gram, 125 lira. Mis dilimli tost peyniri 1200 gram, 285 lira. Mis Light yoğurt 650 gram, 27 lira 50 kuruş. Mis kozalak tereyağı 350 gram, 119 lira. Mis labne 200 gram, 34 lira 25 kuruş. Mis taze peynir 200 gram, 37 lira. Mis kaymak 200 gram, 59 lira. Doktor Oetker çikolatalı sos 102 gram, 20 lira 75 kuruş. Mis çikolatalı puding 500 gram, 34 lira 50 kuruş. Lio biberli yeşil zeytin 400 gram, 79 lira 50 kuruş. Lio salamura siyah zeytin 500 gram, 79 lira 50 kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bal petek süzme çiçek balı 850 gram, 134 lira 50 kuruş. Boltane vişne reçeli 380 gram, 32 lira 50 kuruş. Boltane çilek reçeli 380 gram, 32 lira 50 kuruş. Cranky Corn Flakes mısır gevreği 500 gram, 39 lira 75 kuruş. İnci elma dilim patates 1 kilogram, 59 lira. Piyale tam buğday unu 2 kilogram, 61 lira. Bizim paket margarin 6 adet 250 gram, 126 lira 25 kuruş. Super Fresh Süper Ton 3 adet 75 gram, 136 lira. Eti Gong Pops peynir soğan 110 gram, 29 lira 90 kuruş. Eti Gong Pops karışık baharat 110 gram, 29 lira 90 kuruş.
Cheetos Mega Peynir aromalı mısır çerezi 80 gram, 21 lira 50 kuruş. Amigo tuzlu ay çekirdeği iri boy 400 gram, 42 lira 95 kuruş. Amigo tuzlu fıstık 200 gram, 34 lira 50 kuruş. Biscolata Stick sütlü 40 gram, 18 lira. Eti Hoşbeş bitter çikolatalı 142 gram, 22 lira 90 kuruş. Eti Cin tek lokmalık portakallı 300 gram 79 lira 50 kuruş.
Lio biberli yeşil zeytin 400 342 gram 37 lira.
Lira 50 kuruş. Eti Benim o üçlü 240 gram 39 lira 90 kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ülker Çizi Kraker altılı 420 gram 58 lira 25 kuruş. Eti Brownie Intense Gold Mini 135 gram 37 lira 50 kuruş. Bebeto Banana Raspberry Pencils 160 gram 22 lira 50 kuruş. Haribo Futbol 130 gram 28 lira 50 kuruş. Eti Gong Pops sade 110 gram 29 lira 90 kuruş. Vasa sade gevrek ekmek 275 gram 89 lira 50 kuruş. Cappy Pulpy şeftali 1 litre 40 lira. Cappy Pulpy karışık 1 litre 40 lira. Çamlıca gazoz 1,5 litre 36 lira. Cafe Crown Türk kahvesi 100 gram 39 lira 90 kuruş. Nesquik içecek tozu 420 gram plus matara hediyeli 124 lira 90 kuruş. Blendax şampuan badem özlü 500 ml 99 lira 75 kuruş. Blendax şampuan Yasemin özlü 500 ml 99 lira 75 kuruş. Blendax şampuan kepeğe karşı 500 ml 99 lira 75 kuruş. Fax kalıp sabun zeytinyağlı 800 gram 45 lira 50 kuruş. Fax kalıp sabun 800 gram 45 lira 50 kuruş.
Sensodyne beyazlatıcı 75 ml, 114 lira 90 kuruş. Sensodyne komple koruma diş macunu 75 ml, 109 lira 90 kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler.